Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dyrroth harici bir karakter oynayacağız arkadaşlar ve sıralı kasmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bütün videolarımda full Dyrroth oynamaya çalıştım. Yani bir tane karakter arkadaşlar oynaması bana daha iyi geliyordu. Ama arkadaşlar bugün biraz farklılık yapıp farklı bir karakter oynayacağız. Yayında da yani birkaç bir atmıştım. Birazcık arkadaşlar öğrendim. İnşallah ilk maçtan da arkadaşlar kazanabiliriz. Ve oyunu indirmeyenler varsa da arkadaşlar açıklamadaki linkten oyunu indirip buradan beni takip ID'mi yazarak beni takip edebilirsiniz. Ve açıklamadaki bir sonraki linkten de arkadaşlar Mobile Legends para kazanma etkinliğini inceleyebilirsiniz. Zaten işte birçok kez söyledik. Liderlik tablosunda şampiyon olan iPhone 6 veriyorlar arkadaşlar ve birinci olanda Realme telefon veriyorlar. Gerçekten aşırı büyük bir etkinlik. Ağustos 17'sine kadar geçerli bir etkinlik. Buradan etkinliği inceleyip katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, o zaman hemen başlayalım. Evet, maçımıza başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci yeteneğimizi açalım. Ve hatta arkadaşlar ileri gitmeden önce şöyle bir şeyi değiştirmemiz lazım. Şu alışveriş yerinden arkadaşlar büyüden şu cennet tüyünü alacağım. Yani bir tane arkadaş önermiş yayında. Umarım iyidir. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. XP koridoru gitmemiz lazım. Yukarıdaymış. Aşağı doğru gideceğiz. Yani karakteri arkadaşlar birkaç kere oynadım. Ama tabii ki de öğrenmesi biraz daha uzun sürüyor genelde. Şöyle sağdan sağdan gidelim bakalım. Ormancı da olabiliyorsun aslında ve biz ormancı olmuşuz arkadaşlar. Evet, fark etmeden ormancı olmuşuz, yeni gördüm. Neyse hemen şunları bir keselim o zaman. Ondan sonra adamlara falan saldırırız. Hızlı bir şekilde şöyle ormanımızı alalım. Karakterimiz adı arkadaşlar Julian mı neymiş? Şöyle değişik bir ismi var. Ama gerçekten aşırı güçlü bir karakter. Yani ben bu karakteri arkadaşlar karşımda görmüştüm yani ilk başta. Dyrroth'la adama saldırmıştım ve kesemeyince adamı ben de arkadaşlar kesemediğim adamı oynamaya karar verdim. Evet, şimdi birinci yeteneği açalım. Sırayla açacağız ve 3 tane yeteneği var gördüğünüz gibi. Ama bayağı bir güçlü. Yani 2 tane yeteneği arkadaşlar kullandıktan sonra bir sonraki yeteneği çok güçlü oluyor. Onun için işte 3. yeteneği de açarsak bayağı iyi olacak. Yani orman yerine ama tabii ki de XP oradan gitsek daha iyi olur. Neyse. Şöyle özellikleri almaya devam edelim. Artık 3. yeteneğimiz bir açılırsa çok iyi olacak. Yukarı çıkalım şöyle hızlı hızlı. Vallahi karakterim var, atlaması da çok hızlı ya. Dyrroth biraz daha yavaştı arkadaşlar. Evet, 3. yeteneğimiz açılacak galiba. 3 level olunca açılıyor diyor ya. Normalde bu karakterlerin 4 oluyor ama bizim arkadaşlar biraz da erken oluyor. Evet, açtık, çok iyi. Buna da saldıralım. Hemen şöyle saldırdım ve içinden geçtik. Evet, ilk kanımızı aldık. Karakter çok güçlü. Yani bir tane arkadaşımız da ikinci yetenek, ondan sonra birinci, sonra üçüncü yeteneği kullan demiş. Yok, tam tersi de olabilir. Emin değilim bak, şöyle ilk gösterelim. 2'yi attım, 3'ü attım, sonra 1'i attım. Bir tanesi aşırı güçlü oluyor. Evet, niye böyle arkadaşlar bilmiyorum. Hepsini deneye deneye öğreneceğiz. İlk önce şunu da bir kıralım. Biz kasalım komple ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Boş boş dolanmaya gerek yok. Adam kesmeye çok uğraşmayacağım. İlk başta biraz daha kasılalım. Aşağıdaki şu şeye gidelim hatta. Kaplumbağaya gidelim arkadaşlar. O bayağı bir iyi. Ve aşağıda Dyrroth var, onu da kesebiliriz. Ona saldırıp büyük ihtimal içinden geçerim. İlk önce bir kaplumbağayı alalım hızlı hızlı. Bize yardım eder bu adam ya. Umarım çok bir sıkıntı olmaz. Bir de biraz can kasabilsek çok iyi olacak da. Dyrroth gibi arkadaşlar kendi canımızı yenileyemiyoruz. O bir tık kötü. Vallahi yapacak bir şey yok ama. Hızlı hızlı aldım. Yardım et, yardım et. Pençe atmaya gerek var mı? Atalım pençeyi.
Çok da bir işe yaramıyor yoksa. Şuradan da atlayalım. Şu Dyrroth'a saldıracaktım da zaten iki kişi aşağı doğru gidiyor. Ben yukarıdaki adama saldırmaya karar verdim. Yani inşallah şey yaparsa, bize doğru biraz gelirse çok iyi olur. Ama kulenin altından çıkmazsa da büyük ihtimal kesemeyiz. Şuna saldırdım. Şöyle ulti ve ikinci yeteneğini de attım. Çok güzel, bayağı bir sıktık. Ve içinden geçemedik, çaldı adam. Neyse problem yok. Biz yine kasılalım, şu kırmızıyı alalım yine. Vallahi çok iyi ama yetenekleri ya. Harbi aşırı güçlü. Ve kolay da yani. Dyrroth gibi ama Dyrroth'tan kolay mı emin değilim. Özelliği de bastık. Kırmızıyı bile zıplattık bildiğin. Mükemmeldi. Harbi çok güçlü, bıçaklar bıçaklar çıkartıyor. Şöyle basalım, bir tane daha ulti koyalım. 5 kilometre uçtu. Çok güzel, 5 level olduk. 6 level olmak üzereyiz. Ben yine ortadan gideceğim ve aşağı gidelim. Aşağıda şu an bayağı bir kapışma var. Harbi onları indirmemiz lazım gibi hissediyorum. Ufaktan rushlayalım. Evet şöyle saldırdım. İkisini aynı anda keser miyiz? Ultiyi çok iyi attık. Mükemmeldi. Adamlar da yine bayağı bir sıkıyor arkadaşlar. Kesemeyebiliriz ve evet öldük. Üçüncü yeteneklerin sırasını biraz yanlış atmış olabilir. Yani en son akşam bunu atmamız lazımdı ve en son bunu atmak da mantıklı oluyor. Emin değilim. Yine Dyrroth'a gidelim biz. Bu sefer keseceğim onları. Deneye deneye öğreniyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben de çok bilmiyorum. Evet yanlışlıkla attım bu arada. Şunu hemen bir kesmemiz lazım. Saldırdım. Tuttu mu? Tuttu. Ama yine bile kesebiliyoruz mu acaba? Bayağı bir sıktık lan. Yakalayabilir miyiz? Adam da bize saldırdı da keser mi emin değilim. Şöyle kesemez. Çok iyi, içinden geçtik. Güzel. Tek başına iyi kesiyor ya. Her bak şöyle sıkıntı olmuyor da. Tabii de diğer türlü işlerimizden geçebiliyorlar. Bizim ormanlarımızın biraz çoğalması lazım ya. Can kasamıyoruz. Biraz yukarı çıkalım. Şu maviyi falan keselim bari. Ve ilk şunu keselim o zaman. Yani ikinci yeteneğimizin bu arada güçlendirilmiş hali kaçmaya daha çok yarıyor. Yani bizim daha çok birinci yeteneğimizi falan kullanmamız lazım saldırırken. O daha çok kaçmaya yaradığı için çok da gerekli değil. Ama mesela şu ulti bayağı bir saldırma iş yapıyor. Pençeyi de basalım. Biraz canımız da olsun. Hatta şey de basalım ya. Canımız komple fullensin. Özelliği de alalım. Şöyle minyonları da biraz çalmayalım ya. Ayıp olur adama. Şu şeyi saldırsak mı? İlk önce bir Dyrroth'u saldıracağım arkadaşlar. Dyrroth gel buraya. Şöyle saldırdım. İçinden çok kolay bir şekilde geçiyoruz. Dyrroth'un canını falan dolduramıyor bile gördüğünüz gibi. Mükemmeldi. Minyonları da alalım. Çok güzel. Minyonumuzu aldık. Şimdi şu kaplumbağayı kesebiliriz. Harbi bıçağın güçlendirilmiş hele harbi felaket vuruyor ya. O harbiden işte bayağı bir iyi. Tamam. Bunu da kestik oğlum, çok iyiymiş. Harbi var ya, full birinci yeteneğimizin güçlendirilmiş halini atmamız lazım bizim. Öyle her türlü kazanırız. Şimdi üstteki Dyrroth'a yine saldıralım. Başkalarını kesebiliriz. Tamam, Dyrroth ölecek. Çok iyi. Başka adam var mı burada? Yakalarsam akşam acımayacak. Evet burada bir arkadaşımız varmış. Hemen onun peşinden koşalım. Büyük ihtimal kaçacak. Evet şöyle saldırdım ve bakalım ne kadar kolay ama yok oldu lan. <laughs> Vallahi çok güçlü arkadaşlar. Çok sevdim karakteri. Maç başında çok kötü oynamıştık da yeteneği tam öğrenince rahat rahat doğrayabiliyoruz adamları. Acaba artık adamlara mı saldırsak komple ya? Adamlar zaten 21'e 3 kaybediyor. Daha fazla kasılmak istemiyorum. Ben direkt herkese saldıracağım. Hatta şu soldaki adamı da kesebiliriz. Direkt ona doğru bir gidelim hızlı hızlı. Bir şok olsun o da bizi görünce. Şöyle saldıralım. 3, 1 ve evet şunu atıyoruz. Ama arkadaşı da bizim arkadaşmış lan o. Hiçbir türlü şansı yok. Her türlü keseceğiz.
Bizi bir zorladı ama tamam. Şöyle bir özellik. Bunu da keseriz. Evet, yakalandı mı? Kaçma kaçma ve kestik arkadaşlar. Mükemmel. 10 numara doğrayabiliyoruz. Şunları da keselim. Canımız dolmaya başladı galiba özelliklerimiz sayesinde. Kuleyi de alalım. Adamların bence maçı salması lazım ya. Çok da zorlamalarına gerek yok. 24'e çünkü 4 olmuş, biz de 7 kill almışız. Daha ne yapmayı düşünüyorlar bilmiyorum. Saldıralım şuna da. Çok güzel. Şöyle bir hasar. Ve bu da gitti. Mükemmel. Bu sefer ölebiliriz ama. Evet, bu sefer öldük arkadaşlar. Canımız az olduğu için kaçamadık. Ama adamların da 5'i de öldü. Bakalım buradan kurtarabilecekler mi? Azman da doğmuş. Ben Azman almaya gidiyorum ya. Diğer türlü arkadaşlar biraz daha zorlanırız. Azman'ı alırsak her türlü maç bizde. Ama ondan önce adamları da kesebiliriz ya. Sıkıntı olmaz. Şöyle hatta saldırıp içinden bir geçelim bir şunun. Çok güzel, bu gitti. Özelliklerim de olsun. Diğerinin aynısını yapacağım. Evet, bunu da aldık. Hatta şunu da bir keselim. Ondan sonra evet. Artık Azman'ı alabiliriz rahat bir şekilde. Adamların 4'ü ölü zaten. Bunu tutma ihtimalleri yok. Hızlı hızlı keselim. Pençemiz de var. Ben keseceğim onu. Zaten kimin kesmesi önemli olmasa da arkadaşlar kesmesi güzel oluyor. Evet, kestik. Artık maçı bitirebiliriz. Azmanımız gelsin. Nereden gelecek? Oğlum kuleleri keşke patlatsaydık ya. Harbi arkadaşlar böyle şey olmuyor. Tam bu da geldi. Oğlum adamları doğuruyoruz bildiğin. Nereden gidersek gidelim. Her türlü bizde. Şu kuleyi de alalım hatta. Çok güzel. Ama bitiririz ki. Azman'a <laughs> gerek bile kalmadı arkadaşlar. Maçı hızlı bir şekilde kazandık ve karaktere bayağı bir sevdim. 10 kill aldık. Daha çok alışamadım ama yine de güzeldi. Umarım arkadaşlar siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bugün zaten yayında tekrardan oynayacağız. Sizlerle beraber oynayacağız inşallah. Evet, gayet güzel bir puan aldık zaten. Dediğim gibi umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. O zaman artık başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.